Bu videomuzda size Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim ve size günlük olarak on bin adet takipçi gönderebileceğiniz bir web sitesi vereceğim. Tamamen şifresiz ve ücretsiz bir şekilde sizler de bu web sayfasını kullanarak takipçinizi artırabileceksiniz. Arkadaşlar vereceğim bu hilede beğeni, izlenme, yorum veya diğer bütün Instagram hizmetlerini kullanabileceksiniz. Ayrıca telefonunuzdan, bilgisayarınızdan veya tabletinizden Instagram takipçi hilesi çalıştırabileceksiniz. Herhangi bir program veya A P K indirmeden sadece kullanıcı adınızı yazarak müthiş bir şekilde arkadaşlar Instagram takipçinizi hesabınıza saniyeler içerisinde gönderebileceksiniz. Nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatacağım dostlar. Bundan önce sizden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca eğer ki Instagram takipçi hilesi sizde çalışmazsa şimdiden emniyete almak için arkadaşlar herkese beş bin takipçi gönderiyoruz. Mutlaka videoyu şu an duraklatın arkadaşlar ve kullanıcı adınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olup ve videonun altına kullanıcı adını yazan herkese, bakın herkese arkadaşlar hediye olarak takipçi gönderimi yapıyoruz. Mutlaka siz de bu fırsatı kaçırmayın. Hadi gelin şimdi detaylı olarak nasıl Instagram takipçi hilesi yapılır bunu sizlere gösterelim. Arkadaşlar öncelikle hilenin detaylarından bahsedelim. Bu hilede birinci olarak şifrenizi girmenize ve giriş yapmanıza gerek yok. İkinci olarak hesabınıza herhangi bir zarar asla gelmiyor. Diğer hileler gibi tehlikeli değil arkadaşlar. Başkalarını takip etmenize gerek yok. Program veya A P K indirmenize de videonun başında söylediğim gibi gerek yok. Sadece kullanıcı adınızı yazarak on bin adet gönderim yapabiliyorsunuz. iki bin yirmi üç yılı ile çıkmış güncel ve sorunsuz bir hile. Başka kişilere takipçi hilesi gönderebiliyorsunuz. Örneğin kendi hesabınıza değil de, e, arkadaşınızın hesabına Instagram takipçi hilesi başlatabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Ondan sonra abi ben yaptım olmadı şeklinde yorumlar yazmayın. Hesabınız gizli arkadaşlar. Siz kullanıcı adınızı yazarak Instagram takipçi hilesi göndermeye çalışıyorsunuz. Bunun dışında kullanıcı adınızı doğru yazdığınızdan emin olun. Günlük maksimum on bin adet gönderiyor. Bundan dolayı on beş bin adet, yirmi beş bin adet gibi rakamlar girerek Instagram takipçi hilesini, e, bozmayın arkadaşlar. Günlük maksimum on bin adet gönderiyor. Buna dikkat edin. Takipçiler tamamen zaten Türk ve gerçek hesaplar, düşmeyen ve kaliteli takipçiler arkadaşlar. Bundan dolayı oldukça mükemmel bir hile. Nasıl yaptığımı detaylı olarak sonuna kadar izleyin ve bu videoyu asla kaçırmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kullanıcı adınızı da yorum kısmına eklemeyi unutmayın. Çünkü hediye dağıtıyoruz arkadaşlar. Mutlaka siz de kullanıcı adınızı eklemeyi unutmayın. Gelin nasıl yapıldığına hadi şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle geliyorum, Instagram kullanıcı adımı buradan kopyalıyorum. Siz kendi Instagram kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz ve hemen ardından Google'a geliyorsunuz. Google'a geldikten sonra takipz nokta com yazıyorsunuz. Bakın yazılışı tam olarak şu şekilde takipz nokta com.
Takipz nokta com yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle pardon takipz nokta com tekrar yazalım. Hemen ardından ilk sıradaki Takipz sosyal medya hizmetleri web sayfasına tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi Takipz'nin alışveriş yaptığımız yeri açıldı arkadaşlar. Zaten yıllardır buradan herkes alışveriş yapıyor. Fenomenler, ünlüler kendilerine buradan Instagram, TikTok, YouTube veya Twitter takipçi beğeni veya izlenme gönderimi yapıyorlar. Eğer ki siz de arkadaşlar saniyeler içerisinde gelmesini istiyorsanız satın alabilirsiniz. Fakat ben size bugün hilenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bunun dışında arkadaşlar şimdi bu sayfaya geldikten sonra sayfanın en altına iniyoruz. Şurada gördüğünüz gibi hileler diye bir bölüm var. O hemen sağ üst kısımda da var arkadaşlar. Hileler bölümüne tıkladığınızda zaten Instagram takipçi hilesi açılıyor. Telefonda da bilgisayarda da zaten bu bölümler var. Hileler bölümüne geldikten sonra buradan tüm hilelere tıklıyoruz veya sayfanın en altında bir altında arkadaşlar Instagram takipçi hilesi var. Buna tıklıyoruz. Instagram takipçi hilesi bakın gördüğünüz gibi açıldı. Burada diyor ki Instagram takipçi hilesi yapmak için üç yüz doksan beş saniye bekleyin. Bu geri sayım dolana kadar arkadaşlar kesinlikle Instagram takipçi hilesi gönder demiyoruz. Çünkü çalışmaz. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Boşluk olmamasına dikkat edin ve başında et işareti olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Hemen ardından buraya on bin adedi yazıyorum. Ben bu geri sayımı az önce beklediğim için tekrardan aynı I P üzerinden arkadaşlar beklememe gerek yok. Siz de arkadaşlar bu geri sayım olacak ve bu geri sayımı beklemeniz gerekiyor. Kullanıcı adını yazdım, miktarı yazdım ve Instagram takipçi hilesi gönder butonuna basıyorum. Beni bu web sayfasına atıyor. Buradan herhangi bir kategoriye tıklıyorum ve arkadaşlar şimdi Instagram profilime dönüş yapabilirim. Buradan Instagram hesabıma geliyorum. yirmi bin üç yüz takipçimiz var. Şu an ekranı yeniliyorum arkadaşlar. Takipçiler gelmeye başlamış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi otuz bin üç yüz takipçiye ulaştık. Takipçilerinin tamamı Türk arkadaşlar. Gerçek hesaplar. Aralarında böyle birkaç tane yabancı veya kullanılmayan hesap çıkabiliyor şunun gibi. Fakat arkadaşlar genel olarak hepsi gerçek ve Türk hesaplar. Bundan dolayı arkadaşlar siz de bu hileyi kullanabilirsiniz ve arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kullanıcı adınızı yorum kısmına yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.